Sevgili takipçilerim, bitirdim işlerimi, gidiyorum eve. Yemin ederim size ki haklısınız. Ben de bu huyumdan bezdim. Geldim sepetle gübre getirdim. Boş sepetle gidemiyorum. Ya git de git boş sepetle, kabile odun dolu git de yok. Doldurdum sepeti gene gidiyorum ha. Hayden gidiyorum. Vallahi billahi. Bir daha dünya mı geleceksin kardeşim ya? Allah'a şükür ya, kabirler odun dolu. Ha. Ha, düştü ondan iki tane, bırakamam onları şimdi. <coughs> La ilahe illallah da. Bismillah. Hoppa. Haydan bakalım gidiyoruz. Bayağı bir yer temizledim. Orada fındıklık hep kafulü hep yaktım onlar. Çer, çöp, kurumuş ifteriler, tikenler. Hepsini yaktım. Hadi bismillah. Allah'ım sana çok şükür. Ama çok kızarım bu huyuma. Çok kızarım ha böyle. Git boş. Yok. Gidemiyorum kardeşim, gidemiyorum. Yani ben işte ben cimriyim değilim kendime, işte cimri değilim böyle. Böyle yani, böyle bir huyum var. Yarına çıkmaya senedi mi var kardeşim? Git. Git boş. Yorma omuzlarını ağırmasın, kollarını ağırmasın. Hadi gübreyi mecbur getirdim vurdun. Fındık toplanacak, fındıktan para alınacak. Tabii ki illa para anlamlı değil ama tabii ki de para da alacağız. Yani ne için uğraşıyoruz? Bir gelir elde etmek için. Ama yok. Boş gidemiyorum. La ilahe illallah ya. Ben de millet gibi olsam Allah'ım. Ben de millet bazı insanlar gibi olsam ya Rabbim Allah'ım. Yok. Öyle bir huy. Hoppa. Bağlar. Sepetimin bağları keseyi omuzumu. Sepetimin bağları keseyi omuzumu. Kaldır kız beşte amali bir göreyim yüzünü. Kız kaldır beşte amali bir göreyim yüzünü.
Karanlıkladı bura. Herhalde şarjı bitiyor. Belki de. Şarjı da biterse dereyi göstereyim sen. Biterse de biz. Geçtiğimiz dereye geldim gene dostlar. Geçtik. Gidiyoruz. Dağlar dağlar viran dağlar. Kalbi yüzüm güler, kalbim ağlar. Demin gelirken bu yolları göstermiştim size. Ama bilseniz ne kadar mutluyum bu işleri yaptım diye. Ne kadar mutlu oldum size anlatamam. O da ayrı bir delilik. İşte öyle. Bir sürü iş bekliyor. Ha, buraları hep tırtlayacağım. Erkenden başlayacağım. Para verme yok. Deminki videomda da demiştim size. 4 milyar verdim geçen sene. Başlayacağım. Akşamüstü, akşamüstü. Hafta sonu, hafta sonu. Hepsini, hepsini tırtlayacağım. Dırırt. Ben hala makineyi almışım. Hah.
Ha. Nurtiş'e sırgan götüreceğim. Evet, unuttum Nurtiş. Sırgan getireceğim sana. Anam. Oy oy oy. Nurtiş'e sırgan götüreceğim. Şimdi videoyu kesmek zorundayım çünkü iki elimden toplayacağım. Sevgiyle kalın ve dostlar. Hoşça kalın.